Kardeşim odamda burada Sertaç abiyle BG yapıyor.
Ne yapıyoruz?
BG.
BG ne ya?
<laughs>
BG ne oğlum? Vefa ile Modlu Survival yeni bölümde beraberiz abicim.
Geçi.
Yemek sorunumuzu çözdük değil mi Vefa? Kaç tane şeyin var? Aç bakayım. Envanterini aç. Oh tamam. Vefa'da bir sürü yemek var. Bende de şöyle göstereyim size.
Babacığım.
Bir sürü var kardeşim.
Ben de bak.
Şu toy pakları atalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ondan sonra tahta küreği atalım. Toypak yine mi geri geldi bana? Geri gelmemiş. Tamam. Şimdi bak şu inekler neredeydi Vefa? Şu inekten boş kaselerimizi de bir dolduralım.
Yok, 8, Ama,
Bak 4 tane boş kasem varmış. Sende boş kase varsa... Vurma! İnek aşağı gidiyor. Oğlum inek madene gidiyor. Gel buraya inek. Heh, doldurdum. Vefa karnında açlık var mı? Var bak. İç sonra kaseni doldur. Heh, inek yukarı çıksın. Allah de çıkamıyor. Bir dakika şurayı kırmam lazım. Heh. Tamam gel çık çık hadi çık. Tamam. Şimdi Vefa salımız nerede bizim? Gel. Şurada bir yerdeydi.
ay, ay, daha
Ana sal gitmiş. Vefa salımız yok. Oğlum sal demin buradaydı. Ana salımız gitmiş. Craft'te sal sende mi? Bak bakayım. Sende değil. Bende mi? Bende de değil. O zaman tüh ya neyse hemen ağacımızı.
koydum.
Ha koydun mu oğlum?
Koydum ben.
Tamam teşekkür ederim.
Aa, ben hiçbir şey yapamıyorum.
Sal nerede? Ha tahta kazma lazım. Tamam koydum. Sal geldi mi? Salım nerede? Salım yok Vefa. Hah geldi. Vefa şeylere çok dikkat et tamam mı?
Köpek balıkları.
Evet köpek balıklarına çok dikkat etmeliyiz. Onlar hemen gelirler şimdi bizim peşimizden. İşte Vefa bana baksana. Bu tarafa bak.
Ay.
Bu tarafa baksana. Oo. Aa onlar Yunus balıklarıymış. Aha köpek balıkları geliyor. Vefa arkamızdalar şu an Vefa. Vefa köpek balıklarına bak. Şimdi ne tarafa doğru gideceğimi de şu anda tam olarak bilmiyorum. Şu karşıda bir ada gördüm. Oraya doğru bir gidelim. Biraz uzakta bir ada. Vefa bu tarafa baksana.
Ay.
Bir bak şu tarafa bir bak.
Nereye?
Bak tam böyle şey yapayım bak. Tam böyle bir bana doğru bir dön. Ama bana bir dön bak. Kapak fotoğrafı için bunu almam gerekiyor. Bu tarafa bak, sağ tarafına bak. He.
Ölüyorlar baba, ölüyorlar. Bak öldü birisi.
Nasıl öldü?
Yunus balığı vurdu.
Allah Allah, Yunus balığı nasıl öyle vuruyormuş? Aa evet Yunus balıkları var. Vefa bir tane adaya geldik. Yunus balıkları bizi korudu mu?
Hı?
Vefa bu adada bir şey yok. Başka bir adaya gidelim mi?
Şuraya olur. O da çok büyük.
Oh Vefa.
Burada su altında bir şey var. Vefa görüyor musun şu an? Işıklı bir şey var su altında. Orada çok değişik... Aha! Bir şey oldu. Ay şeye baktım diye bir şey oldu bana şu anda. Başım dönüyor Vefa. Ay arkamızdan baloncuklar çıkıyor şu an baksana. 3 tane köpek balığı var etrafımızda. Aa! Vefa oğlum. Vefa düştü. Vefa tık atla atla atla. Vefa Vefa oğlum binmen lazım. Öleceksin bak, her şeyin gidecek. Bin.
Baba.
Vefa bin. Allah de ya. Nerede o? Tamam onu da öldürdük. Hemen yemek ye, hemen yemek ye.
Karnım acıkmadı.
Acıkmadı mı? Dur o zaman canın da olsun oğlum. Sen niye öyle hemen onlara saldırdın? Ne kadar cesur ya. Vefa'ya bakın ya. Oğlum hiç korkmadın mı köpek balıklarından?
Kardeş. Korkmuyorum ben.
Neden korkmuyorsun? Allah Allah, Vefa'ya bak, hiçbir şeyden de korkmuyor ha.
Ben köpek balıklarından korkmam ki hiç.
Neden korkmazsın?
Ana hiçbir şey yapmıyor.
Nasıl hiçbir şey yapmıyor? Ölüyordun az daha. Daha ne yapacak sana?
Ana da deli ısırdığından korkmuyor.
Bak şuralarda büyük adalar var. Abi şu ışıklı olan yeri çok merak ettim ya. Vefa canın doldu mu?
Evet oldu.
Şimdi diğer adalarda da bosslar var. O bosslara gitmemiz. Spider boss'u kestik zaten. Bu arada su altında çok acayip. Evet bir köpek balığı daha var şu anda.
Ben onu öldüm.
Aa gelmedi. Köpek balığı baga girdi. Vefa şuradan birazcık odun kasmamız lazım.
Hı.
Bu Yunus balığı da sürekli bizim peşimizden geliyor.
Evet.
Hadi gel bakalım. Hadi bismillah.
Benim.
Allah Allah neden? Dur oğlum önüme geçme. Aa şeyim var. Bir dakika, onun bana yaptığı bir şey bu. Mantar. Ben bundan nasıl kurtulacağım? Aa ben bu zehirden nasıl kurtulacağım Vefa bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Nasıl kurtulacağız?
Ne?
Baksana bak şunu. Bak bunu bile kıramıyorum, görüyor musun? Hiçbir gücüm kalmamış. Nasıl kıracağım ben bu zehri?
Ben ne oldu?
Sende zehir yok. Evet. Dede var. İkimiz de zehirlendik Vefa. Ne yapacağız şimdi biz? Bunun bir süresi yok mu?
Hayır.
Ben nasıl iyileşeceğim? Yemek de yiyemiyorum şu anda.
Ben hiçbir şey yapamıyorum bak. Kendim yapamıyorum bak.
Baksana bak bak, bunu bile kıramıyorum bir türlü.
Ben de. Bak ben de yaklamıyorum bak.
Eyvah çok kötü oldu ya. Bak ne kadar yavaş vuruyorsun. Hiçbir şey olmuyor değil mi? Evet şu şimdi bir tane acıktım, bir yemek yiyeyim. Yemek yiyince de düzelmedi.
Çok yemek yiyin. Kucağına acısından da yemek yiyince çok güçlenmeye başlıyorsun.
Çok mu güçlenmeye başlıyoruz?
Evet.
Tamam o zaman bu adada bir şey yok herhalde. Bir bakalım adanın etrafına. Bir mağara falan var mı? Spider yani boss mağarası yokmuş. Vefa o zaman hemen diğer adaları keşfe gidelim hadi. Vefa!
Bebe.
Allah! Neyse çıktım. Bırak bırak bırak. O yavru köpek balığı mı?
Evet.
Aa! Yavru köpek balığı. Aa, indirdim.
Aferin baba sana.
Ha, bitiyor bitiyor. Bak yanıp sönmeye başladı. Tamam, zehrimiz bitiyor Vefa.
Benim de bitiyor.
Senin de bitiyor. Aa, bitti. Aa, senin de bitti.
Anne kılamıyormuş bak.
Hadi Vefa kıralım.
Kılala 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 bak. Kılıçma çok az kaldı bak.
Ne?
Kılıçma çok az kaldı.
Kılıcın çok az çok az. Kılıcın var. Baltan yok mu?
Ay baltam yok bak.
Tamam, hemen sana bir craft table'dan taş bir balta yapıyorum. Al, attım. Bir de kazma yapıyorum sana. Al kazmanı da.
Anne.
Bir de kürek yapayım oğluşuma.
Baba sana.
Al oğlum hepsini. Aldın mı hepsini? Al, baltan bana gelmiş.
Hayır.
Tekrar sana attım.
Daha tamam.
Aa, creeper!
Kallaş.
Vefa sakın gitme, patlayacak. Vefa! Oğlum neden kendini hiç korumuyorsun?
Canım girme dese.
Oo, bir sesler geldi Vefa, gel. Şuraya bir kaza. Oğlum aşağı doğru kazacağız. Aşağı doğru.
Anne kasmam yok.
Vefa! Oğlum bir çekil de şurayı bir kazayım. Gel buraya gel. Ya Vefa dur.
<laughs> Baba zırhla önemli değil mi?
Evet, zırh çok önemli kızım.
Hepsi önemli.
Tamam.
Baba.
Şimdi ben sana yapacağım. Al. Ha, Vefa'yı kapattım oraya. <laughs> Ya oğlum bak. Bir dakika dur da bak şurada biraz da demir kasalım. Demir set olalım seninle. Zırh yapalım kendimize. Böylece kolay ölmeyiz işte Vefa artık.
Baba baksana.
Aa! Vefa beni buraya hapsetti.
<laughs>
Bana bak. Neredesin sen? Bir daha beni hapsetme. Tamam mı?
Bunun için kaçıyorum senden.
Hadi bakalım. Şimdi sonraki bölümde görüşürüz. Bu bölümde Vefa ile beraber adaları keşfe çıktık.
Baba ben şimdi suya atlayacağım suya.
Biraz şey kastık. Yani bayağı 14 tane demir bende var.
Ben şimdi suya atlayacağım suya.
Dur atlama bir dakika. Şimdi buraya bizim yatak falan yapmamız lazım ki.
Atlayacağım. Atlıyorum baba.
Yapma oğlum dur. Buralara yatak yapıp başlangıç noktasımızı ayarlayıp sandıklarımızda bütün eşyalarımızı içine koyup şey yapmamız lazım.
Tabii. Ay, O da boz var. Boz.
Boss mu? Boss değil oğlum o. Allah'a ısmarladık. Her gün saat 5'te yeni video kanalda. Allah'a ısmarladık.
Atlayacağım.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.